Arkadaşlar ben Kaan ve bugün sizlerle yeni bir mod tanıtımları bölümüyle daha beraberim. Bugün sizlerle süper kahramanlar modunun part 2'sini çekeceğim. Biliyorsunuz part 1'i çekmiştim. Bu sefer de Iron Man zırhlarını ve Iron Man'i çekeceğim. Yanımda yine konuğum Furkan abim var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. Arkadaşlar ilk Iron Man'imiz Iron Man Mark 1. Böyle bir görüntüsü var arkadan. Önden de böyle bir görüntüsü var arkadaşlar. Ay sesim kısılıyor. Neyse. Arkadaşlar özellikleri yavaşlık 2, güç 2 ve suda nefes alma.
Suya girelim Kaan.
Su yok ki. Yani suda nefes almanın ne olduğunu herkes bilir. Ama Jigsaw. 3 2 inşallah birilerini tek yumrukla öldürür. Ama çok yavaşım ki. Bak ölmüyor. Geber.
Geber seni pis lanet olası.
Ben küfür etme. Çünkü sansürlemeyi bilmiyorum. Geberdi evet arkadaşlar. Sıradaki Iron Man'imiz bildiğiniz Iron Man. Arkadaşlar bunun hız 4, güç 3 ve suda nefes alması var.
Ne oluyor lan?
Koşuyorum. Önden böyle bir görüntüsü var arkadaşlar. Ve çok hızlı gerçekten. Ama yukarıdan olduğunda kötü. Furkan geldin mi?
Ha.
Tamam.
Şimdi tekrardan mı başlayalım?
Yok, tekrardan başlamıyoruz. Evet arkadaşlar, Iron Man'le böyle. Sıra geldi en sonuncu ve benim görüntüsünü en sevmediğime. Hulkbuster. Arkadaşlar şu görüntüye bakar mısınız? İğrenç.
Kaan bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Görüntüsünün iğrenç olduğunu, arkasındaki şeyin ne olduğunu bilmediğimi düşünüyorum.
Arkadaşlar işte bu da böyle. Şu örümcek ağlarından nefret ediyorum. Ha, çık. Çık, tamam. Evet arkadaşlar, bir bölümde daha sonuna geldik.
Güle güle.
Hemen değil. Bir bölümün daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. İleriki bölümde arkadaşlar orları göreceğiz. Ve silahları göreceğiz. Bunlar ne? Önceki moddan kalma. <laughs> Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Hoşça kalın.